Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e-futbol iki bin yirmi dört Ana Lig oynuyoruz. Takımımı da göstereyim. Böyle. Güzelleştirdim yedeklerim. Bu da kadro dışım. Santos Neymar düşük olduğu için kadroyu koymuyor. Hmm, böyle. Evet, şimdi maça geçelim. Kritik maçı geldi arkadaşlar. Karagümrük'e karşı oynayacağız. Hadi bakalım.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Evet, maç başladı. Hiçbir şey yok hocam. Uzaklaştırın dikin. Messi. Messi bıraktı Ronaldo. Ronaldo atarsın onu. Hoca penaltı. Hocam ayağımı kırdılar. Lasso. Gol Lasso. M M M. Bima. Yardır. Koy. Koy onu. Abo. Üf. Abo arkadaşlar. O neydi? O neydi? Abo. Sıyırmış. Geçmiş. Yalamış gitmiş. Evet arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz. Tamam. Ver. Ya hocam. Geri pas yok mu?
Hop. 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 Gömçür. Gömçür lan şu topu. Gömçürün topu, gömçürün. Korner. Yoksa Mbappe öyle vurmaz arkadaşlar. Bak vurmuş. Birisi vurmuş. Bir tanesi. Ekran değişti. Yola. Çık çık. Hocam tacı ver tacı. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım. Hehehe. Ederson Moraes. Koş Ederson koş. Ederson koş. Hayır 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 hayır. Geçti. Oy. Abo. Hadi basın lan. O topu kazanın. Güzel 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 güzel. Çıkın çıkın. Koşun. Yolla. Messi. Neymar bıraktı Messi'ye. Messi. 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 Gol attı. Messi'nin şutu Ronaldo'nun ayağına düşüyor ve gol. Karagümrük karşısında iki sıfır öndeyiz.
The goal scorer for Besiktas after forty-four minutes is
forty ninety.
Cristiano Ronaldo.
İndir.
Two added minutes has been indicated.
Yolla. Dikin emmi. Ayağına girin. Dikin hocam. iki sıfır. İlk yarı.
Evet, pasımızı verdik, başladık. Bam bam bam. üç maç yapacağız arkadaşlar. Mbappe! Hemen Kylian Mbappe. Hemen çık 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 Kylian Mbappe. Gole bak gole.
The goal scorer for Besiktas after forty-eight minutes is number eleven, Kylian Mbappe.
Kafayı koyuyor ortaya, koyuyor. Yardır Messi. Messi. Mes. Mes. Mes çekti. Mes. Hocam çıkmadı mı? Gol. Arkadan çıkmış hocam. Hocam arkadan çıkmış. Ebe, soluyla gömçürdü gömçürdü. Kalecinin elleri çıbardı. Çıbardı çıbardı. Ebe. O neydi? Hayır.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Bunun girmesi gerekiyordu oraya. O girecekti, ne olay olacaktı. Boş kaleye vuramadım. Boom. Anam vuramadım. Vuramadım. Çok abarttım arkadaşlar ya. Bu girer. Girmedi. Embo. Embo çekti. Açtı. Neymar. Neymar Junior. Üf. Tertemiz bir müdahale. Eee. Eee. Ya. Anam. Anam. Vur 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 vur. Yolla. Yolla. Yolla kaderim yolla. Dert babasıyım ya ben. Acıları bana yolla.
Substitution on the field, number nine, number
Dert babasıyım.
Neymar. Neymar. Ortayı açtı ama yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Hiçbir zaman yetmiyor. Hayır, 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 hayır. Ederson, Ederson, Ederson. Son anda Ederson. Hocam hiçbir şey. Hocam. <laughs> Hocam çok güzel müdahale değil mi? Tam topu kayıyordum. Bundan avantajı verdi yoksa kırmızı. Biraz abarttım, sarı.
Coming on the field is number nineteen.
Hoppala, indirdik arkadaşlar. Top bizim. Top bizim. Ola. Oley. Dorsun, Dorsun.
Four added minutes has been indicated.
Dorsun. Aha Mbappe. Mbappe o senin. Mbappe. Mbappe. Mbappe ne yaptın? Mbappe. Göbek atalım mı? Hmm, sessiz ama. Bombalama. İndirdim. Tepin şunu. Tepin. Tepin. Yes. Kazandık. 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 Öyle öyle. Evet, maçlarım böyle. Fenerbahçe Galatasaray üç üç berabere. Konyaspor Pendik iki sıfır. Antep Samsunspor bir sıfır. üç sıfır bizim maç. iki iki Antalyaspor Trabzon. Adana Demirspor Ankaragücü üç üç sıfır. Sivasspor İstanbulspor beş dört. Kayserispor Çaykur Rizespor sıfır sıfır. Kasımpaşa Hatayspor iki iki. Alanyaspor İstanbul Başakşehir beş dört. Evet. Evet, lig tablosunda yedinciyiz. Evet arkadaşlar. Büyük maç. Büyük maç. Büyük maç. Çok büyük maç. Yeni oyuncular var.
Kullan. Öf, kimi alayım arkadaşlar? Arkadaşlar buradan istediğiniz varsa yorumlara yazın. Alacağım. Hatta takımına da koyacağım onu. Böyle burası Beşiktaş oyuncuları. Şu kısımdan, üst kısımdan. Creeper, Gray, Rabiot, Ben Yedder, Camavinga, Vatenda, Drift, Zinchenko, Sule, Delight, Davis. İstediğiniz yorumlara yazın. Ben alırım. Evet. Son iki maçımız arkadaşlar. Profesyonelde oynuyoruz. Profesyonel adamız. Profesyonel. Ah. Oh yeah. Oh yeah bro. Bro bro bro.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Me. Mama mama. Ne? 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 Messi. Messi. Messi bıraktı Ronaldo. Az farklı top dışarıda. Suna bakın Suna. Hello Usam, Suna bakın Usam. Usam Usam. Suna bak Suna. Eh geldik çok yapıyor. Dep depme depme depme. Depme. Depersen. Hop. Hop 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 hop. Adam ol lan. Bak adam olacaksın. Gol yiyeceksin. Yemeyeceksin. Hocam vurma bana. Vurma bana. Ayağım. Üf güzel kestik. Messi. Messi. Messi geri çevirdi. Ne? Neymar solak mısın? Sol ayağını tüküreyim ya. Sol ayağını tüküreyim. Niye solunu kullanıyorsun? Sağ ayak dışıyla gömçürsene. Hı, hı. Bek bomboş, bek bomboş, bek bomboş. Abo penaltı mı? Değil. Değil. Allah'a şükür değil. Ya ya ya.
Arkaya oynayacak. Yanlış. Dik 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 defans kimse. Al abi. Yok. Koş. Koş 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 koş. Gol! Gol!
Anneciğim direkt on kilometre sekiz olunca saat. Orada da belli. Az kaldı. Tamam.
Gol
Besiktas. After twenty-three minutes is number seven, Cristiano Ronaldo.
Evet. Evet, top bizim, top bizim, top bizim. Top bizim. Hayır. O be. Ne? Ne? Hey. Bere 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 bere. Bere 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 bere. Bara bara bara. Bara bara bere bere. Bara bara bere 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 bere. Bara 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 bere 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 bere. Neymar Junior. Gel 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 gel. Messi gel Messi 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 Messi. Bam. Hmm. Ronaldo almıştım ama Neymar'a gitmiş. Yes yes yes.
After thirty minutes is number ten, Neymar. Neymar. Neymar.
Abo, Rovaşata. Nasıl? Offside. Hocam bayrak aldı. Bayrak yok. Elinde adam yok. Ben kırarım böyle işi. Ee, ee,
There will be three minutes added time.
Geçir geçir. Hocam offside, offside. Offside. Offside dingen. Süre oynayacağım. Süreye oynayacağım.
Pam. Pam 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 pam. Bir, iki, üç. Beşiktaş. Beşiktaş.
Hı?
Yardır. Messi. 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 Hocam. Hocam.
Yırttı beni.
<laughs> Abi. Hocam. Hocam ne? Hiçbir şey yok. Hocam kendini yarattı. Hocam. Hocam.
Böyle kendine.
Hocam bir saat sonra attı. Hocam. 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 Yalan.
Ne? Ses kısık.
Baba. Mas.
Ses
Oba. Oba.
Gidiyor.
Arka direğe. Arkadaşlar orta mıydı o gol müydü? O gol müydü?
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Gol mü değil mi anlamadım. Hocam kırmızı hocam ayağım kırıldı hocam. Hocam hocam. Hocam ayağımızı kırdılar hocam. Yetiş. Yetiş Neymar Neymar Neymar. Güzelsin Hermanso. Hermanso. Güzel. Güzel kapattı. Baba baba baba. Bam.
Substitutions taking place.
Nani. Nani açtı ortayı. Hayır hayır hayır. Önünde bırakmayın topu Messi. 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 Ronaldo'yu gördü. Ronaldo gidersin ona. Ronaldo. Ronaldo.
Gol. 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 Ya. Golazo. Anam. Hocam ayağım. Hocam. Hocam. Ne yaptım? Ne yaptım lan? Lan ne yaptım? Ya lan ya. Allah Allah. Tövbe tövbe. Niye? Anne. Yolladık. Çıkma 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 çıkma. Ronaldo kaç, Ronaldo kaç, Ronaldo kaç. Ronaldo yardır. Yardırırsın oğlum. Oğlum kimse seni tutamaz oğlum. Oğlum adamsın adam. Mbappe sende. Messi. At onu. Ronaldo yardır. Kim var lan içeride? Obo, obo. Güzel gömüş şurada ama. Of. Defans kapatın. Messi. Messi Ronaldo gördü ama.
There will be three minutes added time.
Güzelsin Casemiro. Casemiro. Yes, maç bitti. Evet arkadaşlar. Kaç maç yaptığım zaman bir bakayım ben. Bir saniye arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar iki maç yapmışız. Sözümü hemen geri alıyorum. İki maç yapalım diye. İki maç yaptık. Başka bir gün yine yaparız. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.